İyi günler sevgili spor severler. Bugün Erkut Kuzeyman sahasında Kulak Çavdarlı maçıyla sizlerle birlikteyiz. Oldukça önemli bir karşılaşma iki takım açısından da. Bu maçı kazanan takım gruptan çıkmayı garantileyecek. Evet, siyah beyaz formayla Kulak, beyaz forma, yeşil şortla da Çavdarlı sahada. Sol tarafa doğru bir top. Burada Osman'ın sakatlığı vardı sanırım. Devresinde problem var. Konuşmasından öyle anladım. Evet, aşırı sıcak hava nedeniyle oraya gönderilen top Osman'la out oldu. Telefonda sorun çıkabilir. Umarım olmaz. Hava sıcaklığı kırk beş derece civarında.
İkinci yarı başlamak üzere. İlk yarı bir bir sona ermişti. Hasan yerde kaldı, faul. Kulak Çavdarlı bu önemli karşılaşmanın ilk yarısı bir bir berabere bitti. Taç atışı kullanıldı. Şimdi Emirhan. Emirhan girdi, Emirhan içeri doğru ortasında yaptı. Kaleci Mustafa. Uzun bir kaleci atışı. Tehlike var. Onur kesti topu. Gol pozisyonu. Kaçtı bu pozisyon. Arda çıkmadı ilk pozisyonda. Çıkmayınca pozisyon oluştu. Orada Oktay sanıyorum. Pozisyonu kaçıran oyuncu. Hasan Hizmetçi ve Ahmet Özkan var topun başında. Sanıyorum bu kez Hasan vuracak. Dört kişilik bir baraj oluşturdu Çavdarlı. Hasan vuruşu. Mustafa'nın teması var, korner. Orta içeri doğru Mustafa. Bu kez direğe çarpmadı Mustafa. İleri doğru Onur defansın arkasında gol pozisyonu Arda. Son anda Arda aldı. Ahmet Özkan. Sola doğru bir top Hasan Hizmetçi. Hasan. Hasan sola doğru şimdi Emirhan girdi oradan, Emirhan. Kaleyi bulmadı, out. Tekrar hareketlendi oyun. Ahmet. altı numaralı Muhsin. Muhsin'in pası Fatih Emre. Onun pası Oktay. Şimdi Onur. Onur şut. İyi bir şut ama üstten out oldu. Başladı.
Onur. Onur sola doğru çekti topu. Onur kaleye gönderdi Ahmet Özkan. Onur'un ortası. Vuruş, köşe vuruş. on yedi numaralı oyuncu gitti. Sağ tarafa doğru Enes. Enes'in ortası. Açtı herkesi. Berke'nin pasıydı on yedi derken. Şimdi içe doğru bir top. Mert Ali. Mert Ali. Bir şut orada. Berke vurmak istedi. Out. Biraz başım döndü. Onun için oturarak çekeceğim. Hata olursa affedin. Çavdarlı'nın iyi oyuncularından birisi Onur. Şimdi Enver geçmedi topu. Ahmet Özkan var kademede. Onur geldi. Fatih Emre. Fatih Emre vuruşu, Ahmet müdahale etti yine. Onur aldı, şimdi tehlike devam ediyor. Bir vuruş daha yine Ahmet Özkan, korner. Onur'un ortası. Çevirdiler içe doğru, Fatih Emre aldı göğsüne. Kaçırdı. Çok müsait bir pozisyon. Topun biraz daha inmesini beklemesi lazımdı. Olmadı. Out. on beş dakika içerisindeyiz. Eşitlik devam ediyor. bir bir. Hasan. Hasan sol tarafa doğru. Emirhan koştu. Halil İbrahim'le beraber. Emirhan aldı şimdi topu. Emirhan. Emirhan ortasını yaptı. Ön direk. Karşıladılar. Bu topu Hasan indirmeye çalıştı. Olmadı. Şimdi Çavdarlı kontrata. Sağ tarafa doğru gönderilen top. Hasan Orhan geldi yerlerden. Şimdi Ahmet Özkan gitti. Hasan Orhan yerde kaldı. Out'u gösteriyor Fırat Kaçmaz. Oyun İçeri doğru orta. on yedi numara Berke. Devam ettirdi Fırat Hoca. Şimdi on dört numaralı oyuncu şut pozisyonu. Attı golü. Soner çok iyi bir vuruş çıkarttı. Gol oldu Soner. iki bir öne geçirdi takımını.
Adam mı Çavdarlı?
Evet, Çavdarlı Spor golü kutluyor. iki bir öne geçti Kulak karşısında. Bu sonuç Çavdarlı'yı gruptan çıkaracak. Bakalım karşılaşmanın sonlarında neler olacak. Şimdi Emre Ali sağ tarafa bir top. Onur gidiyor oradan. Onur. Onur karşı karşıya açtı topu ayağından. Arda aldı. Fatih Emre'nin pası. Onur gidiyor. Onur çaprazda karşı karşıya. Onur. Onur. Düşünce iyi ama uygulama yanlış. Tekrar Yusuf oynadı. Yusuf. Fatih Emre hatayı değerlendirmeye çalışıyor şimdi Çavdarlı. Onur şutu Arda. Arda'nın gönderdiği top. Emir Ali estetik bir pas. Top kaybı. Şimdi Emre götürüyor topu. Emre, Emre Yılmaz. Sol taraftan Onur geldi. Onur girdi ceza alanına, karşı karşıya Onur. Kaleci de çalmadı, attı golü. üç bir oldu. Evet, Çavdarlı adeta uzatmalarda fişi çekti de diyebiliriz. Çavdarlı üç, Kulak bir. İlginç pozisyon. Fatih Emre. Fatih'in pası sol tarafta Onur. Onur içeri doğru pas, gol pozisyonu ama offside. Fatih karşılaşma sona erdi. Kaç, kaçmazın düdüğüyle Çavdarlı bu önemli karşılaşmayı üç bir kazanmayı başardı. Böylelikle son maçını da kazandığı takdirde, hatta berabere bile kalsa sanıyorum çıkıyor bu durumda. Evet, bir dahaki yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın sevgili Tarsus Uğur Sport izleyenleri. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.